Hayatın Ritmi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Konyaspor maçını sizler için yorumlayacağız. Beşiktaş evinde 2-0 galip gelerek 3 puanı hanesine yazdırdı. Evet Mesut, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Merhabalar öncelikle herkese. Tabii galibiyetle ayrılmak hoşumuza gitti, sevindik. En azından geceler bize haram olmayacak, uykular haram olmayacak bize.
<laughs>
O açıdan baktığımızda iyi oldu diyebilirim. Onun haricinde tabii hani konuşulması gereken noktalar var. Özellikle ilk yarı, o ilk 20 dakika, 25 dakika boyuncaki oyun.
Hı hı.
Daha sonra ikinci yarıdaki bambaşka bir oyun. Özellikle ikinci yarı başladıktan sonra ilk 70-75. Dakikaya kadar gerçekten iyi bir Beşiktaş izledik.
Hı hı.
İki farklı bir yer olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani şey olarak hani ilk yarıya baktığımızda başladığında evet evinde sanki hani Beşiktaş deplasmanda oynuyormuş gibi bir izlenim verdi ki ligin alt sıralarında düşme potasında yer alan bir rakiple oynuyoruz ki bu sene Konyaspor zaten aşırı kötü ve bu durumdalar. Ona rağmen yarım saatte falan herhalde toplu oynaması Konyaspor'un 170'lerde falandı yani bu hiç Beşiktaş'ın içeride oynadığı maçta hiç beklenmedik bir şeydi bence.
Evet, yani zaten açıklamalarda işte hoca da aynı şeyi demiş, yani ilk 25 dakika gerçekten çok kötü oynadık demiş.
Hı hı.
Hani olmaması gereken bir oyundu demiş. Ki hoca da o öz eleştiriyi vermiş, hani tamam top bırakırsın, top bırakma ayrı bir şeydir. Ama top bıraktıktan sonra da ne bileyim bir aksiyon geliştirirsin. O aksiyonu da geliştiremedi Beşiktaş yani. Hani ben orada toplu oynamayı çok dikkat almadım ama onun dışındaki aksiyonda da sıkıntı vardı. Yani ne doğru pozisyon alabiliyorsun savunmada, ne doğru hücum yapabiliyorsun. Kimse böyle sanki acemi bir şey, amatör bir takımmış gibi bir durum vardı.
Evet, hazırlık maçının şeyiymiş gibi sanki takım yeni başlamış. Hani herkes yabancı birbirine. Bir hazırlık müsabakası izliyormuşuz gibi ilk yarım saatte hissettik açıkçası.
Evet. Ya tabii şimdi takımda baktığımızda hani yeni gelen oyuncular oldu.
Hı hı.
Bunlar tabii ki olabilecek şeyler de hani bu kadar kötü olmaması lazımdı.
Ama bu kadar etki etmemesi gerekiyor bence. Evet.
Aynen. Yoksa tabii ki hani takımın uyumu var. Daha hala belli bir uyum içerisinde olacaklar. Bunlar zamanla aşılacak şeyler.
Hı hı.
Onun haricinde tabii ki hani Musrati, Muçi'yi izlemek. Özellikle ikinci yarı çok keyif aldım izlerken.
Hı hı.
Onları oyunundan. Tabii onun yanında Semih, Rashica'yı da görünce zaten oyun şekillendi ve Beşiktaş da direkt skora gitti.
Hı hı.
Yani zaten ikinci yarı yanılmıyorsam yani maçın genelinde 16 şut mu?
Bir istatistik vardı tam.
Evet, öyle bir istatistik olması lazım.
Yani 15'in üzerinde bayağıdır karşılaşmadığımız bir şey.
Yüksek. Ki zaten en az 8 şut mu 7 şutu zaten şeyin de Ernest Muçi'nin de.
8, evet 8 şut Muçi attı.
Hı hı.
Ki hani şimdi bazı yerlerde eleştirenler olmuş. Hani Muçi bu kadar şut atıyor işte birçok kaleyi bulamadı falan filan diye. Bırakın atsın abi. <laughs> Biz özlemişiz yani.
Aynen.
Böyle adamlar özlemişiz yani. Kaleye şut atmayan futbolcu mu olur ya? Hücumcu bir oyuncu mu olur?
Aynen. Ki bence onun gelmesiyle birlikte de hani şey onun daha doğrusu bu maçta yüksek şut çekmesi Rashica da mesela birkaç kere şut normalde denemezken diğer maçlarda hani onu da teşvik etmiş gibi sanki veya Fernandes'in falan böyle daha iyi ileriye dönük olması falan.
Abi bu oyunun
Takımda hani bir şey yakalamışlar gibi sanki böyle bir sinerji hafiften. Ama hala oyun planı böyle bir oturmamış gibi bilmiyorum.
yani oyun planı zamanla olacak bir şey. Yani yensek de yenilsek de yani bence oyun planının oturması muhtemelen sene sonlarına doğru yani olur. Yani son böyle 5 maç, 4 maç kaldığı zaman daha oturmuş bir takım izleyermişiz gibi geliyor.
Hı hı.
Hani bir sakatlık, cartçut falan olmadığı sürece hani normal şu anki elimizdeki kadroyla birlikte.
Hı hı.
<clears throat> Onun haricinde yani <clears throat> defans anlamında tandem oluştu mu oluşmadı mı benim kafamda hala o sorular var aslında.
Hı hı.
Şu an Necip ve Kole ile oynuyoruz ama hani bugünkü maç itibariyle çok bir şey olmadı. Özellikle Musrati de onlara kolaylık sağladı. Öndeki o pas organizasyon doğru pozisyona girmesi, pozisyon alış pardon. <clears throat> Bunların hepsi <clears throat> arkadaki oyuncuları da etkiledi, öndeki oyuncuları da etkiledi. Yani aslında şu an bizim merkezimizde oynayan Musrati aslında şu an takımın nasıl işleyebileceğini gösterdi bize.
Aynen. Omurgası gibi oldu aslında.
Yani
Hem defansa da yardımda bulunuyor. Çünkü birkaç kere defanstan da top çıkardı kendisi hatta şey olarak. Hem ileride de hani paslarla falan bence tam kilit oyuncumuz olmuş oldu yani Musrati.
bir de yine bir istatistik tutulmuş. Şu an bir saniye, yani bir saniyede adam pas veriyor. Bir saniyeden fazla elini ayağında tutmuyor ki hem de isabetli pas veriyor yani.
Hı hı. Hı.
Özellikle dikine 12 mi 13 tane dikine pas yapmış. Bunlardan 12 ve 11 yani bir tık bir tanesi yerini bulmamış. Diğer pasların hepsi hedefi bulmuş ki bu da çok önemli bir oran. Özellikle Musrati'nin bu tarz oyunu bizim hücum anlamında da daha iyi işler yapacağımızın göstergesi. Bu zaten bugün Aboubakar'a mı attı bir tane çok dikine bir pas attı.
Evet orada.
Aboubakar hani normal formda bir Aboubakar olsa o pozisyonu çok net, net değerlendirebilirdi.
Hı hı.
Ya daha bu oyunları göreceğiz yani Musrati'den. Yani ben zaten maçın adamı da benim açımdan Musrati yani.
Evet. Ben aslında en çok da şeye sevindim. Yani Masuaku'nun gelişine cidden hissettirdi yani bugün oynadığı maçta da. Sol kanatta özellikle veya açık olarak hem defans olarak da çok rahattı yani Beşiktaş diğer güne. Çünkü Onur'un zaten sağ kanadımız hala sıkıntılı şeydi. Sol kanatta Masuaku'nun yokluğunda bocalayınca defans anlamı tamamen çöküyordu ama Masuaku'nun oraya tekrardan gelmesiyle bir derin nefes aldım ben açıkçası.
Kesinlikle yani Masuaku zaten geçen seneden beri bu Beşiktaş'ın özellikle arka taraftaki beyinlerinden biriydi. Hani Sayıs'la birlikte. Sayıs gidince de tek olarak beyni olarak kalmıştı.
Hı hı.
Tabii hani sağ beke de yani sağ bek tarafına da o şekilde bir oyuncu alabilirsek hatta stopere yani hem sağ bek hem stopere böyle Masuaku, El Musrati tarzında pozisyon almayı bilen, ayakları iyi olabilen oyuncular alabilirsek ki Beşiktaş'ın gerçekten inanılmaz derecede oyunu aklı değişir yani.
Evet. Çünkü Beşiktaş kanatların ya bugün de gördüğümüz gibi sürekli ortadan değil de kanatlardan organizasyon yapan bir takım olarak gösteriyor kendini. Onun için de beklerin ve kanatların iyi olması gerekiyor zaten.
Yani kesinlikle yani. Tabii ben bir de yine Rashica'yı beğendim. Rashica da hem oyunun iki yönünde de vardı. Hem defansif anlamda çok çalıştı.
Bugün çalıştı evet, bugün çok çalıştı.
Hem ileri anlamda zaten bir tane asist yaptı. Yani Rashica yani hani geçen haberlerde çıktı ya 7 milyon euroya falan.
Hı hı.
Yani 7 milyon euroya verilecek bir adam değil olmadığını gösterdi yani.
Evet. Ben de bir hı hı.
Yani gerçekten formda olan bir Rashica kesinlikle bizde iş yapacaktır yani.
Aynen. Ben de bir parantez Fernandes için açmak istiyorum. Ya bundan önceki haftalar yerdiğimiz ve sürekli eleştirdiğimiz Fernandes bence bugün eski Fernandes formunu göstermek üzereydi biraz da yaptığı defans anlamında en azından ileri olarak hücum anlamında değil de presleri olsun, rakipten top çalmaları olsun. Biz aslında bu Fernandes'i daha çok bekliyoruz yani sezonun başındaki olduğu gibi.
Yani Fernandes aslında hani hoca ondan beklentisini biraz düşürünce daha doğrusu hani yapması gereken ne? İşte orta saha dinamizm kat. İşte baskıda bulun, pozisyonlarını boz.
Hı hı.
Onu yapmasını isteyince Fernandes bunu yapabiliyor aslında.
Evet.
Yani Fernandes'ten sen şunu beklemeyeceksin. Git ileriden işte şut çek, oyun kur. Yani bunu yapabilecek bir oyuncu değil bence.
Ya bir on numara değil evet.
Yani biz onu yapmaya çalıştık ama onu da yapamadı. Ama yanına bir de kaliteli adamları koyunca tabii ki.
Hı hı.
İşte Rashica, Semih, Musrati, işte Masuaku da geldi. Bunların hepsi aslında Gedson'un oynamasını da arttırdı bu anlamda.
Hı hı.
Yani seviyesini arttırdı, performansını arttırdı. O yüzden iyi bir Gedson gördük. Gedson'dan da beklentimiz bu olmak zorunda. Hani diğer özellikleri bu saatten sonra ne kadar değişir bilemiyorum ama yani şu anki anlamda Gedson'u kullanacaksak bu şekilde kullanmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Yani bu şekilde kullanırsak bence bir sıkıntı yaşamayız.
Evet. Eklemek istediğim bir şey yoksa sonra yavaştan kapatalım.
Eklemek istediğim
Değinmek istediğin.
yani çok bir şey yok. Tabii Galatasaray maçı işte bu hafta değil ondan sonraki hafta.
Hı hı.
Ben asıl sınavlarımızdan biri o olacak. Hani hoca da nasıl bir plan uygulayacak onu çok merak ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Umarım oralarda da başarılı oluruz da hani artık şu hoca değişiklikleri olmasın. Ne bileyim, yeterli transferler gelsin.
Bir önümüze bakalım artık değil mi artık şu şey.
Bir önümüze bakalım diyorum yani.
<laughs> Evet.
Ya en azından şu 1-2 sene biraz kafamız rahat olsun diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Evet. O halde kapatalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Bildirimlerinizi de açabilirsiniz. Haberdar olmak istiyorsanız yeni videolar geldiğinde. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.